İran kuruluşu, Irak dediğim ülke bizim Bağdat vilayetimiz. Tamam mı? En son 4. Murat Han. Allah mekan cennet eylesin, o aldı. Tamam mı? Revan seferi sonrası. Sonra da Birinci Dünya Harbi'nden sonra İngiliz General Allenby buraları aldı. Maalesef kaptırdık. Ama Irak diye bir orada bir kitle var, Araplar var, Türkler var, o var, bu var ama hani Iraklı yok. Anlatabiliyor muyum? Iraklı yok. Suriyeli yok. Kimse kusura bakmasın. Biz orada büyük satışa uğradık. Hüseyin tarafından. Hüseyin'i önce Gertrude Bell denen İngiliz stratejik casus, bir de onun memuru. Herkes şey sanır bunu. Asıl adam Lawrence. Lawrence memur. Asıl şey orada beyin. Gertrude Bell. Gittiler Müslümanlara, yani bize karşı, halifeye karşı, Osmanlı'ya, sultana karşı. McMahon Anlaşması yaptılar Şerif Hüseyin'le. Aynı yerleri vaat ettiler. Bak bugünkü Orta Doğu'nun karışıklık sebebi bu. Kudüs senin olsun, Suriye senin olsun falan dediler. Fransızlarla Sykes-Picot Anlaşması yaptılar. Aynı yerleri Fransızlara vaat ettiler. Hepsi gizli anlaşma. Yahudilerle Balfour Deklarasyonu imzaladılar. Aynı yerleri bir de onlara vaat ettiler. Sonra bunlar çıktı gitti. Çıkıp gidince Şerif Hüseyin'in oğlu Faysal hemen gitti Suriye'ye, dedi ki ben yeni Suriye kralıyım. Fransızlar dedi ki nesin nesin? Suriye kralıyım. Bana İngilizler söz verdi. Çık oradan dediler. Oğlum sen çık. Hayır dedi. Ben Suriye kralıyım. Lan Suriye kralı ne? Fransızlar topları bir patlattı. Bu bir kaçtı oradan gitti, tamam ben Irak kralı oldum dedi. Şimdi internete gidin. Kral Faysal diye bakın. Kaç ay Suriye krallığı yapmış? 3 ay. İlk ve son kral. Şimdi Suriye, Irak'la siz İran'ı karıştırmayın. Türkiye'yi karıştırmayın. Burası Türk milleti. Orası da Aryan milleti. Aryan. Medlerden geliyor. Arkadan Ahamenikler var. Bunlar Yunanistan'ın içinden geçmiş. Avrupa'ya ortasına kadar almış Aryanlar. Darius dönemi, Xerxes dönemi. Bizde Büyük Serhan diye geçer. Kiros. Yani bahsettiğim medeniyet öyle çoluk çocuk değil. Bunlar daha sonra Sasaniler, daha sonra Safaviler ve bugünkü öz adını almış İranlılar. Aralarında Şii var, Ekseriyet. Aralarında bizimkiler var, Türkmenler. Aralarında o var bu var ama sen bunlara bomba atarsın, onu yaparsın, bunu yaparsın ama rejim değişir kendi içlerinde ama İran'ı, Türkiye'yi öyle herkesle aynı kefeye koyamazsın. Bunlar büyük medeniyetlerdir. O yüzden ben burada Irak'la Suriye'de bazen bu yorumları görüyorum çünkü. İşte Amerika Irak'ta şunu yaptı, İran'da da bunu yapacak. Tarihi bilmezsen tarih seni döver. Bu kadar.
Evet hocam, yalnız buraya biraz daha açıklık getirseydiniz. Yani İran'da sonuçta bu operasyonlar, bu saldırıların nihai hedefi ne olabilir? Ne söyleyebiliriz?
Hocam çok net söylüyorum, hiç dolandırmadan.
Evet.
İran kalacak, nükleer silah olmayacak. O tarafın bakışını soruyorsun.
Evet.
İran kalacak, nükleer silah olmayacak. İran kalacak, İsrail'e karşı olacak ama İsrail'e saldırmayacak. İran kalacak, belli bir gücü olacak ama İsrail için tehdit olmayacak.